Yukarıdan aşağı inecek, yoksul aşağıdan yukarı çıkacak. Orta bir yerde buluşacak. Ebu Cehil peygamberimize diyor ki, ben senin dinine girersem bana ne var?
Hı hı.
En son karar vereceğim, yeniden bir düşüneceğim diyor. Son bir kez söyle bana diyor.
Peki.
O da yanındaki siyahi köle Bilal'i göstererek, bu siyah yüzlü adama ne varsa sana da o var deyince böyle din olmaz olsun diyor. Kalkıyor gidiyor. Kur'an'ın tabiriyle onları zikri duyunca, onlara hatırlatma ulaşınca gözleriyle devirecek gibi bakacak, baktıran şey buydu. Onlar zikri duyduklarında arslandan kaçan ürkmüş yaban eşekleri gibi olurlar diyor. Bu yardım çağrısı değildi. Eşitlenme çağrısıydı. Asıl ondan korkuyorlardı. Yoksa onlar da zaten Necm suresinde geçtiği gibi "A'ta kalilen fe akta." Azını verirler, çoğuna cimrice sarılırlar. Ebu Cehil ve Velid bin Muğire servet sahipleri Mekke'nin kırkta bir zekat veriyordu ve bu sürsün istiyorlardı.
Peki, e, döneceğim Ankara'ya döneceğim. İsmail Nacar, e, İslam servete karşıdır dedi İhsan Eliaçık. E, oradan e, devam edebiliriz ama bu e, dediği e, nokta da önemli. Bir taraftan yardımları hatırlattım. E, yardımlar e, şaşa devam etsin, sürsün diye yapılıyor dedi. Buyurun, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, insafsızca bir ifade Balçiçek Hanım. Yani merhametsizce bir ifade.
Peki.
Onun altını çizerek söylüyorum.
Peki.
Şimdi ben kendisini dinledim. Bana birkaç dakika müsaade ederseniz biraz bu meseleleri özetlemem gerekiyor.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi tabii İsmail Nacar boş konuşuyor diye sözlerine başladı. Efendim işte bir takım beş vakit namaz mı, şunlar mı, bunlar bugün sizin gazetenizde de var. Tabii bu Ramazan geldiği zaman bir İhsan Bey gibileri devreye içi piyasaya çıkıyorlar. Kimisi namaz üç vakittir diyor. Kimisi bugün kendisi de sizin gazetenizde iki vakit peygamber kılmıştır diyor.
Evet.
Tabii böyle dengesiz ifadeler olunca Balçiçek Hanım kamuoyunda büyük tepkiler geliyor ve bize de halk soruyor. Mecburen siz de gazeteci olarak, televizyoncu olarak bizi çağırıyorsunuz. Şimdi bugün sizin gazetenizde İhsan Bey'in işte peygamberimiz iki defa da kılmıştır.
Evet.
Şimdi konu bu değil.
Konu bu değil. Burada, bu, isterseniz oraya gelmeyelim.
Esas konumuza geliyorum. Evet, esas konumuz, esas, hayır, esas konumuza gelelim.
Evet. Evet.
Şimdi e, tabii göya İslam'la ilgili bir şeyler söylerken tamamen tarihe vakıf olmadığınız zaman, Kur'an'ı bilmediğiniz zaman, sünneti bilmediğiniz zaman içinde bir iki parça böyle çıkarırsınız. İşte dersiniz ki bu ayette böyle diyor, bu ayette de böyle diyor. Şimdi İslamiyet'te servet bir de eti...
Şöyle sorayım o zaman. İslam servete karşı mı? İslam servete karşı mıdır?
Söylüyorum, söylüyorum. Söylüyorum. Çok sistematik kısa olarak anlatacağım. Balçiçek Hanım, rahat edin.
Peki, lütfen.
Yani evet. Şimdi bir defa İslam yani emek mahsulü, kafa mahsulü, kendi Şeyinizin, emeğinizin mahsulü olan şeye karşı değil. Yani servet deyince mesela biliyorsunuz İslamiyet'te miras hukuku da var. Yani İslamiyet'te özel mülkiyet serbesttir. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de yine bir ayet var. Yani işte zekatı verin, şu şu tedbirleri alın ki mal belli bir zümrenin elinde diğer insanların aleyhine bir devlet bir devlete dönüşmesin. Devlet biliyorsunuz Arapça bir kelimedir. Güç, kuvvet, iktidar anlamına geliyor.
Evet, evet.
Yani siz emeğinizle kazanacaksınız. Ondan sonra helal kazanacaksınız. Bunu da ondan sonra mümkün olduğu kadar bir güç, bir kuvvet, yani mustazafların, yoksulların aleyhine, mazlumların aleyhine kullanamazsınız. Yalnız burada ince bir nokta var. Balçiçek Hanım, bunları Türkiye'de konuşmamız lazım. Şu anda konuştuğumuz toplum, konuştuğumuz cemiyet İslam'ın inşa ettiği bir cemiyet değildir. Yani İslami bir dünya görüşünün egemen olduğu bir şey değildir, bir toplum değildir. Yani siz mesela deseniz ki ya tabii işte bak o ayet böyle diyor. İşte devlet de çünkü bu tip şeylerin yani bir eşit demeyelim de adaletlidir. Çünkü İslamiyet'te eşitlik kavramı bir defa tabiata aykırıdır. Hiç birimiz hanım, biri erkek. Biri biraz yoksul, biri işte biraz daha varlıklı. Birisi güzel, birisi daha biraz daha çirkin. Birisinin işte bir ne bileyim gözü ama. Yani bu hayatta eşitlik mümkün değildir. Tabiata aykırı, doğaya aykırıdır. Yalnız adalet esastır İslamiyet'te. Adalet çizgisinin olabilmesi için de Balçiçek Hanım, sizin ve benim veyahut oradaki arkadaşlarım veyahut da başka yazar çizer arkadaşlarım saatlerce, günlerce, aylarca konuşsak bir şey ifade etmiyor.
Peki şöyle sorabilir miyim Sayın Nacar?
Toplumun tamamının bir, evet.
Şöyle sorabilir miyim? İslam'da eşitlik yok, adalet mi var? Böyle doğru mu anlıyorum sizin söylediklerinizden?
Evet, evet, evet.
Peki.
İslamiyet, İslam'ın esas aldığı adalettir. Eşitlik, adalettir. Yani mümkün olduğu kadar adaleti sağlayacaksınız. O çocuklarınızın arasında adaleti sağlayacaksınız. Ondan sonra servetinizi kullanırken adaleti sağlayacaksınız.
Demin Sayın Eli Açık önemli bir Demin Sayın Eliaçık önemli bir örnek verdi.
Tabii bu da helal olacak.
Dedi ki bir tek açlıkta net eşitlik vardır belki de dedi. Yanlışsam lütfen düzeltin.
Evet, matematiksel eşitlik.
Matematiksel bir eşitlik dedi.
Evet.
Hani e, oruç tutmakta zaten hani bir anlamda onun göstergesi. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi müsaade ederseniz, bana bir iki dakika müsaade ederseniz özetleyeceğim.
Buyurun. Buyurun. Peki.
Bütün o sorularınıza da cevap vereceğim.
Peki.
Şimdi mesela se, zekatı da bilmiyor oradaki arkadaşım. Çünkü zekat İslam hukukunda, İslam devletinde verginin adıdır. Yani devlet vergisidir. Bu da kırkta bir değildir. Yani kırkta bir toplum böyle hiçbir sorunu yoksa, hiçbir meselesi kalmamışsa, isterse toplumda bir açlık, bir sıkıntı, bir savaş durumu olduğu zaman bu servetinizden belli bir kısmını, yani zekat olarak bu şeyi de devlet fazlalaştırabilir. Şimdi bizim tabii bir sıkıntımız var. Biz bir meseleyi İslami bir toplumda mı konuşacağız? Yoksa seküler, laik, ondan sonra böyle dünyacı bir toplumda konuşacağız. Bugün Müslümanlar dünyanın her yerinde olduğu gibi Seküler bir hayatın içerisinde, yani biraz materyalizmin inşa ettiği bir hayatın içerisinde kendilerine göre mümkün olduğu kadar bireysel olarak elinden geleni yapıyor. Mesela işte zekatını veriyor, kırkta birini.
Araya gireceğim, araya gireceğim, araya gireceğim. Sizi rahatsız eden bir şey yok mu örneğin bu son zamanlarda yaşananlarda?
Beni şöyle, şey, zaten geliyorum, geliyorum Balçiçek Hanım, oraya geliyorum.
Peki.
Şimdi böyle olunca tabii hakla batıl karışıyor.
Peki.
Mesela şimdi oradaki arkadaş efendim işte bu şeyi devam etmesi için yapılıyor. Şimdi ben biliyorum, ondan sonra biraz önce ondan sonra Hüseyin İlder'in bir emekli albay arkadaşımız telefon etti.
Somali yardımlarından bahsediyorsunuz. Evet.
Ondan sonra e, şeylere ondan sonra e, bir takım böyle yoksul insanlara yardımı konuştuk. Somali'ye yardımı konuşuyorduk. Ben şimdi adını burada söyledim. İnanın milyonlarca insan kesinlikle böyle bir düzen, böyle bir şey devam etsin değil. İslami bir sorumluluk, vicdani bir sorumluluk ondan sonra bu işi yapıyor. Böyle davranıyor. Ama mesela bir sürü de yoksullar hakikaten doyuruyor. Ama tabii bu işin bir şey içerisinde, yani insan ruh dünyasına, insanın estetik tarafına uygun bir şekilde o oluşabilmesi için devlet hayatıyla birey hayatının ortak hareket etmesi lazım. Yani siz diyelim ki İslami hassasiyeti olsa, olan bir hükümet olsa, bir devlet olsa, hükümet demiyorum, devlet olsa, düzen olsa bu yardımları daha akıllıca, daha makul, insanı incitmeyecek tarzda yardımcı olur, eder.
Peki.
Tabii bu yardımlar yapılacak.
Ama muhafazakar bir hükümet yok mu sizce?
Zekatla zaten servetiniz oldu. Ama ama müsaade edin, musa, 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 müsaade edin.
Kendisine muhafazakar tanımlayan bir hükümet yok mu?
Şimdi bu, ama şimdi o laik bir hükümet. Şimdi onların şey yapacağı, şimdi siz bunları söyleseniz Türkiye'de kıyamet kopar. Yani şimdi ben hakikaten zaman olsa saatlerce bir konferansla size anlatsam dehşete kapılırsınız.
Yok.
Yani İslami bir cemiyet modeli var ama o cemiyet modeli laik bir toplumda yürümez. Burada siz Müslüman bir insan olarak, ondan sonra bir gazeteci olarak İslami bir vicdani sorumluluğunuz var. Diyorsunuz ki ya devlet böyle de olsa, çevre böyle de olsa, işte diğer zenginler böyle de olsa ben böyle davranacağım diyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz bazen bir takım hayır hasenat yaparken bazen de ondan sonra bir, bir bakıyorsunuz bazı insanlar da inciniyor. Şimdi bu meseleyi değerlendirirken bu çerçevede değerlendirmek lazım.
Şimdi bu lüks iftar sofralarını tartışırken Sayın Nacar lüks iftar tartışmasını yaparken Meclis Başkanı Cemil Çiçek e, MÜSİAD'ın yemeğine katılmıştı.
Yoksa efendim İslam'da İslam...
MÜSİAD'a yönelik bir, sadece onlara yönelik değil ama orada yaptı bu konuşmayı.
Evet.
MÜSİAD Başkanı var.
Evet, gazetede şey var.
Evet, MÜSİAD Başkanı Varda'nın da bir açıklaması var. E, ya, zaten yardım yapıyoruz, bizim şova ihtiyacımız yok diyor. E, daha önce biz e, onursal üye Erol Yarar'ı da konuk etmiştik. Yani Müslümanın zenginleşmesinden korkmamak lazım.
Evet.
Zenginleştikçe daha fazla yardım eder demişti.
Şimdi buraya, buraya geliyorum. Balçiçek Hanım zaten siz ara sıra seyrettiniz.
Peki gelin oraya, bu tarafa döneceğim.
Evet, buraya geliyorum. Çok önemli bunlar çünkü. Şimdi tabii İslam'ın bu temel kavramları var. Elbette ki İslamiyet'te diyelim ki burjuva sınıfı, proletarya sınıfı tasnifi de Marksist literatürde ama İslamiyet'te de müstekbir var, mustazaf var. Yani İslam'ın kavramları da var. Ama bu kavramlar İslami bir toplumda geçer için buraya nokta koyuyorum.
Peki.
Şimdi o bahsettiğiniz şeyler hakikaten ondan sonra beni de zaman zaman rahatsız ediyor.
Yani mesela e, şu anda bir, yani biraz önce de söylediniz işte bu hükümetin İslami hassasiyeti yok mu?
Evet.
Hükümetin başında olan, ondan sonra başbakan konumunda olan e, e, şeyimiz yani e, başbakanımız İslami hassasiyeti olan birisidir.
Evet. Peki, evet.
Ben kendisiyle bir yüz yüze görüşmüşlüğüm yok, şeyim de yok. Cemil Çiçek de öyledir. İslami hassasiyeti olan şeylerdir. Ama bu toplumda işte bu kadarını söyleyebiliyorlar, bu kadarını yapabiliyorlar. Şimdi bunun şey olabilmesi için bunun e, sağlıklı bir...
Ne demek, ne demek bu kadarını söyleyebiliyorlar? Yani ne söylemeleri gerekir sizce?
E, şimdi ya şimdi şimdi mesela hükümet diyemez ki ya beş yıldızlı, ondan sonra bir tarafta böyle içkiler, ondan sonra şey oluyor, ondan sonra orada böyle lüks ziyafetler, bir tarafta da böyle iftar sof- sofraları. Şimdi nasıl bir iftar? Şimdi orada geçen o yoksul insan işte gördüğü zaman ondan sonra diyelim ki o beş yıldızlı otelin şeyinde o bir yemek işte bugün de zannediyorum işte gazetede kestim meclis başkanının altmış dolar falan. Şimdi altmış dolarla gelin Ankara'da gece kondular var bu Altındağ sırtlarında, emin ol pek çok insan doyar. Yani ona tutarsınız, her eve tutsanız bir on dolar verseniz ondan sonra belki o gün şey der, iftarlığı da olur. Şimdi bunlara müdahale etme imkanları yok. Balçiçek Hanım, bu bir ahlak meselesidir. Yani toplumsal bir tavır meselesidir.
Peki.
Toplumsal bir terbiye meselesidir.
Peki Sayın Nacar, bir ara verelim.
Bu da zaman alır.
Ee, İhsan Eliaçık'a dönmek istiyorum. Çünkü şöyle mailler de geliyor. Bir taraftan da del, e, şeyler e, yağıyor mailler. Nasıl bu kadar farklı yorumlanabilir e, İslam diye sorular var e, haliyle.
Evet, şimdi bakınız.
Bence asıl soru bu diye düşünüyorum.
Şimdi bakınız.
Hani bilmiyorum, siz söyleyin.
Teşekkür ederim İsmail Nacar'ı dinliyorum.
Evet.
Böyle dünyacı bir toplumda konuşacağız. Bugün Müslümanlar dünyanın her yerinde olduğu gibi seküler bir hayatın içerisinde, yani biraz materyalizmin inşa ettiği bir hayatın içerisinde kendilerine göre mümkün olduğu kadar bireysel olarak elinden geleni yapıyor. Mesela işte zekatını veriyor, kırkta birini.
Araya gireceğim, araya gireceğim. Araya gireceğim. Sizi rahatsız eden bir şey yok mu? Örneğin bu son zamanlarda yaşananlarda.
Beni söyle, şey, zaten geliyorum, geliyorum Balçiçek Hanım, oraya geliyorum.
Peki.
Şimdi böyle olunca tabii hakla batıl karışıyor.
Peki.
Mesela şimdi oradaki arkadaş efendim işte bu şeyi devam etmesi için yapılıyor. Şimdi ben biliyorum ondan sonra biraz önce ondan sonra Hüseyin İldeniz bir emekli albay arkadaşımız telefon etti.
Somali yardımlarından bahsediyorsunuz. Evet.
Ondan sonra e, şeylere ondan sonra e, bir takım böyle yoksul insanlara yardımı konuştuk. Somali'ye yardımı konuşuyorduk. Ben şimdi adını burada söyledim. İnanın milyonlarca insan kesinlikle böyle bir düzen, böyle bir şey devam etsin değil. İslami bir sorumluluk, vicdani bir sorumluluk ondan sonra bu işi yapıyor. Böyle davranıyor. Ama mesela bir sürü de yoksullar hakikaten doyuruyor. Ama tabii bu işin bir şey içerisinde yani insan ruh dünyasına, insanın estetik tarafına uygun bir şekilde o oluşabilmesi için devlet hayatıyla birey hayatının ortak hareket etmesi lazım. Yani siz diyelim ki İslami hassasiyeti olsa, olan bir hükümet olsa, bir devlet olsa, hükümet demiyorum, devlet olsa, düzen olsa bu yardımları daha akıllıca, daha makul, insanı incitmeyecek tarzda yardımcı olur, eder.
Peki.
Tabii bu yardımlar yapılacak.
Ama muhafazakar bir hükümet yok mu sizce?
Zekat da zaten servetiniz oldu. Ama Ama müsaade edin, Musa, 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 müsaade edin.
Kendisine muhafazakar tanımlayan bir hükümet yok mu?
Şimdi bu ama şimdi o laik bir hükümet. Şimdi onların şey yapacağı, şimdi siz bunları söyleseniz Türkiye'de kıyamet kopar. Yani şimdi ben hakikaten zaman olsa saatlerce bir konferansla size anlatsam dehşete kapılırsınız.
Yok.
Yani İslami bir cemiyet modeli var ama o cemiyet modeli laik bir toplumda yürümez. Burada diyorlar, kimisi namaz üç vakittir diyor. Kimisi bugün kendisi de sizin gazetenizde iki vakit peygamber kılmıştır diyor.
Evet.
Tabii böyle dengesiz ifadeler olunca Balçiçek Hanım kamuoyunda büyük tepkiler geliyor ve bize de halk soruyor. Mecburen siz de gazeteci olarak, televizyoncu olarak bizi çağırıyorsunuz. Şimdi bugün sizin gazetenizde İhsan Bey'in işte peygamberimiz iki defa da kılmıştır.
Evet.
Şimdi konu bu değil.
Konu bu değil. Burada, bu, isterseniz oraya gelmeyelim.
Esas konumuza geliyorum. Evet, esas konumuz, esas, hayır, esas konumuza gelelim.
Evet. Evet.
Şimdi e, tabii göya İslam'la ilgili bir şeyler söylerken tamamen tarihe vakıf olmadığınız zaman, Kur'an'ı bilmediğiniz zaman, sünneti bilmediğiniz zaman içinde bir iki parça böyle çıkarırsınız. İşte dersiniz ki bu ayette böyle diyor, bu ayette de böyle diyor. Şimdi İslamiyet'te servet bir de eti...
Şöyle sorayım o zaman. İslam servete karşı mı? İslam servete karşı mıdır?
Söylüyorum, söylüyorum. Söylüyorum. Çok sistematik kısa olarak anlatacağım. Balçık Hanım, rahat edin.
Peki, lütfen.
Yani evet. Şimdi bir defa İslam yani emek mahsulü, kafa mahsulü, kendi şeyinizin, emeğinizin mahsulü olan şeye karşı değil. Yani servet deyince mesela biliyorsunuz İslamiyet'te miras hukuku da var. Yani İslamiyet'te özel mülkiyet serbesttir. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de yine bir ayet var. Yani işte zekatı verin, şu şu tedbirleri alın ki mal belli bir zümrenin elinde diğer insanların aleyhine bir devlet bir devlete dönüşmesin. Devlet biliyorsunuz Arapça bir kelimedir. Güç, kuvvet, iktidar anlamına geliyor.
Evet, evet.
Yani siz emeğinizle kazanacaksınız. Ondan sonra helal kazanacaksınız. Bunu da ondan sonra mümkün olduğu kadar bir güç, bir kuvvet, yani mustazafların, yoksulların aleyhine, mazlumların aleyhine kullanamazsınız. Yalnız burada ince bir nokta var. Balçiçek Hanım, bunları Türkiye'de konuşmamız lazım. Şu anda konuştuğumuz toplum, konuştuğumuz cemiyet İslam'ın inşa ettiği bir cemiyet değildir. Yani İslami bir dünya görüşünün egemen olduğu bir şey değildir, bir toplum değildir. Yani siz mesela deseniz ki ya tabii işte bak o ayet böyle diyor. Siz Müslüman bir insan olarak ondan sonra bir gazeteci olarak İslami bir vicdani sorumluluğunuz var. Diyorsunuz ki ya devlet böyle de olsa, çevre böyle de olsa, işte diğer zenginler böyle de olsa ben böyle davranacağım diyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz bazen bir takım hayır hasenat yaparken bazen de ondan sonra bir, bir bakıyorsunuz bazı insanlar da inciniyor. Şimdi bu meseleyi değerlendirirken bu çerçevede değerlendirmek lazım.
Şimdi bu lüks iftar sofralarını tartışırken Sayın Nacar, lüks iftar tartışmasını yaparken Meclis Başkanı Cemil Çiçek E, MÜSİAD'ın yemeğine katılmıştı.
Yoksa efendim İslam'da İslam...
MÜSİAD'a yönelik bir, sadece onlara yönelik değil ama orada yaptı bu konuşmayı.
Evet.
MÜSİAD Başkanı var.
Evet, gazetede şey var.
Evet, MÜSİAD Başkanı Varda'nın da bir açıklaması var. E, ya, zaten yardım yapıyoruz, bizim şova ihtiyacımız yok diyor. E, daha önce biz e, onursal üye Erol Yarar'ı da konuk etmiştik. Yani Müslümanın zenginleşmesinden korkmamak lazım.
Evet.
Zenginleştikçe daha fazla yardım eder demişti.
Şimdi, buraya buraya geliyorum. Balçiçek Hanım zaten siz ara sıra seyrettiniz.
Peki gelin oraya, bu tarafa döneceğim.
Evet, buraya geliyorum. Çok önemli bunlar çünkü. Şimdi tabii İslam'ın bu temel kavramları var. Elbette ki İslamiyet'te diyelim ki burjuva sınıfı, proletarya sınıfı tasnifi de Marksist literatürde ama İslamiyet'te de müstekbir var, mustazaf var. Yani İslam'ın kavramları da var. Ama bu kavramlar İslami bir toplumda geçer için buraya nokta koyuyorum.
Peki.
Şimdi o bahsettiğiniz şeyler hakikaten ondan sonra beni de zaman zaman rahatsız ediyor.
Heh.
Yani mesela e, şu anda bir, yani biraz önce de söylediniz işte bu hükümetin İslami hassasiyeti yok mu?
Evet.
Hükümetin başında olan, ondan sonra başbakan konumunda olan e, e, şeyimiz yani e, başbakanımız İslami hassasiyeti olan birisidir.
Evet. Peki, evet.
Benim kendisiyle bir yüz yüze görüşmüşlüğüm yok, şeyim de yok. Cemil Çiçek de öyledir. İslami hassasiyeti olan şeylerdir. Ama bu toplumda işte bu kadarını söyleyebiliyorlar, bu kadarını yapabiliyorlar. Şimdi bunun şey olabilmesi için bunun e, sağlıklı bir...
Ne demek, ne demek bu kadarını söyleyebiliyorlar? Yani ne söylemeleri?
Yukarıdan aşağı inecek, yoksul aşağıdan yukarı çıkacak. Orta bir yerde buluşacak. Ebu Cehil peygamberimize diyor ki, ben senin dinine girersem bana ne var?
Hı hı.
En son karar vereceğim, yeniden bir düşüneceğim diyor. Son bir kez söyle bana diyor.
Peki.
O da yanındaki siyahi köle Bilal'i göstererek, bu siyah yüzlü adama ne varsa sana da o var deyince böyle din olmaz olsun diyor. Kalkıyor gidiyor. Kur'an'ın tabiriyle onları zikri duyunca, onlara hatırlatma ulaşınca gözleriyle devirecek gibi bakacak, baktıran şey buydu. Onlar zikri duyduklarında arslandan kaçan ürkmüş yaban eşekleri gibi olurlar diyor. Bu yardım çağrısı değildi. Eşitlenme çağrısıydı. Asıl ondan korkuyorlardı. Yoksa onlar da zaten Necm suresinde geçtiği gibi اَعْتَا قَلِيلًا فَاَقْتَا, azını verirler, çoğuna cimrice sarılırlar. Ebu Cehil ve Velid bin Muğire servet sahipleri Mekke'nin kırkta bir zekat veriyordu ve bu sürsün istiyorlardı.
Peki, e, döneceğim Ankara'ya döneceğim. İsmail Nacar, e, İslam servete karşıdır dedi İhsan Eliaçık. E, oradan e, devam edebiliriz ama bu e, dediği e, nokta da önemli. Bir taraftan yardımları hatırlattım. E, yardımlar e, şaşa devam etsin, sürsün diye yapılıyor dedi. Buyurun, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, insafsızca bir ifade Balçiçek Hanım. Yani merhametsizce bir ifade.
Peki.
Onun altını çizerek söylüyorum.
Peki.
Şimdi ben kendisini dinledim. Bana birkaç dakika müsaade ederseniz biraz bu meseleleri özetlemem gerekiyor.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi tabii İsmail Nacar boş konuşuyor diye sözlerine başladı. Efendim işte bir takım beş vakit namaz mı, şunlar mı, bunlar bugün sizin gazetenizde de var. Tabii bu Ramazan geldiği zaman bir İhsan Bey gibileri devreye içi piyasaya çıkıyor. İşte devlet de çünkü bu tip şeylerin yani bir eşit demeyelim de adaletlidir. Çünkü İslamiyet'te eşitlik kavramı bir defa tabiata aykırıdır. Hiç birimiz hanım, biri erkek. Biri biraz yoksul, biri işte biraz daha varlıklı. Birisi güzel, birisi daha biraz daha çirkin. Birisinin işte bir ne bileyim gözü ama. Yani bu hayatta eşitlik mümkün değildir. Tabiata aykırı, doğaya aykırıdır. Yalnız adalet esastır İslamiyet'te. Adalet çizgisinin olabilmesi için de Balçiçek Hanım, sizin ve benim veyahut oradaki arkadaşlarım veyahut da başka yazar çizer arkadaşların saatlerce, günlerce, aylarca konuşsak bir şey ifade etmiyor.
Peki şöyle sorabilir miyim Sayın Nacar?
Toplumun tamamının bir, evet.
Şöyle sorabilir miyim? İslam'da eşitlik yok, adalet mi var? Böyle doğru mu anlıyorum sizin söylediklerinizden?
Evet, evet, evet.
Peki.
İslamiyet, İslam'ın esas aldığı adalettir. Eşitlik, adalettir. Yani mümkün olduğu kadar adaleti sağlayacaksınız. O çocuklarınızın arasında adaleti sağlayacaksınız. Ondan sonra servetinizi kullanırken adaleti sağlayacaksınız.
Demin Sayın Eli Açık önemli bir Demin Sayın Eliaçık önemli bir örnek verdi.
Tabii bu da helal olacak.
Dedi ki bir tek açlıkta net eşitlik vardır belki de dedi. Yanlışsam lütfen düzeltin.
Evet, matematiksel eşitlik.
Matematiksel bir eşitlik dedi.
Evet.
Hani e, oruç tutmakta zaten hani bir anlamda onun göstergesi. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi müsaade ederseniz, bana bir iki dakika müsaade ederseniz özetleyeceğim.
Buyurun. Buyurun. Peki.
Bütün o sorularınıza da cevap vereceğim.
Peki.
Şimdi mesela se, zekatı da bilmiyor oradaki arkadaşımız. Çünkü zekat İslam hukukunda, İslam devletinde verginin adıdır. Yani devlet vergisidir. Bu da kırkta bir değildir. Yani kırkta bir toplum böyle hiçbir sorunu yoksa, hiçbir meselesi kalmamışsa, isterse toplumda bir açlık, bir sıkıntı, bir savaş durumu olduğu zaman bu servetinizden belli bir kısmını yani zekat olarak bu şeyi de devlet fazlalaştırabilir. Şimdi bizim tabii bir sıkıntımız var. Biz bir meseleyi İslami bir toplumda mı konuşacağız? Yoksa seküler, laik, ondan sonra